Herkese merhaba, ben Mert.
Ben de Göksu.
Bugün farklı bir deneyimle birlikteyiz.
Eğer kanalımıza yeni geldiyseniz hoş geldiniz. Daha önceden buradaysanız eğer sizler de videoya hoş geldiniz.
Kanalımızda genelde kamp ve seyahat videoları görüyordunuz. Bugün farklı bir deneyimle karşınızdayız. Uzun zamandır denemek istediğimiz elektrikli bir araç Renault Zoe. Onu tiktak aracılığıyla deniyor olacağız. Aynı zamanda pahalaşan araba fiyatlarıyla birlikte bir alternatif olan saatlik ve günlük araç kiralama uygulamasını deneyeceğiz birlikte.
Çeşitli uygulamalar var. Biz bugün TikTak'ı deneyeceğiz.
Aynen. Elektrikli araç sadece şu anda TikTak'ta mevcut. Onu da denemek istediğimiz için TikTak'ı deneyeceğiz. Multinet aracılığıyla bir indirim kodumuz var. İlk seyahatte 125 TL. Biz de ilk kez deneyip sizinle paylaşıyor olacağız. Şimdi detaylar için ben telefonumu çıkarıyorum. Uygulamayla başlıyoruz. Şimdi dostlar, telefondan uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamıza giriyoruz. Burada farklı seçenekler var. Tiktak, Tiktak City ve Tiktak Office olmak üzere. Burada farklı türde araçları görüyorsunuz. Comfort Plus'ın dakikalık ücreti 3.69 TL, Comfort'un 3.49, Easy'nin 2.99, Easy Plus'ın 3.29, Cool'un, Basic'in, Carry'nin böyle her model grubu için ayrı listeler yapmışlar. Burada tüm araçları görebiliyorsunuz. Konumunuzu da görüyorsunuz. Biz elektrikli kiralayacağımız için City olanı seçiyoruz. City'de de diyor ki aldığınız aracı yalnızca City noktasına bırakabilirsiniz diyor. Haritadaki City noktalarında size bu şekilde gösteriyor. Birçok noktada mevcut. Biz bizim şu anda bulunduğumuz İspark Tuzla İdo'yu seçiyoruz. Burada araçlar geldi. Hepsi Renault Zoe. Şarjı en yüksek olan %82'lik Renault Zoe'yi seçeceğiz. Plakası 34 ETS 923'müş. Elektrikli bir araç seçtiniz. Şarjı 82, gidebileceği mesafede 271 kilometredir. Buna göre değerlendirin seyahatinizi diyor. Anladım diyoruz. Biz şimdi gidelim, bir aracı bulalım. Ondan sonra tekrar devam edelim. 34 ETS 923 mavi Zoe.
Bir de yok, Peugeot.
Yok. <laughs> Mavi bir Zoe. Şu ileride mavi bir Zoe var. 34 ETS 923 mü plakası bakalım.
Herhalde ben kullanacağım.
Ha be, <laughs> hayır. İleride bir mavi var. O da değil. Bizim aradığımız araç. Mavileri zaten sadece o Zoe'de var. O mavi renk.
Oradan ayırt edebilirim.
Evet, şu sanıyorum sıranın sonunda bir tane var.
Aa evet, sanki o.
Arkadaşlar video bu kadardı. Arabayı bulamadık. Aa, gerçekten nerede peki? Olmazsa olanlara bakarız. Tamam, aracı bulduk. Şimdi aracımız ES 376. Uygulamadan da gördük, eşleştirdik. Aynı şekilde beyaz araç. İspark demişler. %80. Multinet'ten bir kuponumuz vardı. Onu tanımlayacağız önce.
Nasıl araba? Şu an açılmıyor, uygulamadan açılıyor. Şimdi kart bilgilerini giriyoruz ödeme için. Ha bak, bunları falan çekip paylaşmamız lazım. Ama araba temiz duruyor, güzel de ha.
Güzel güzel, içi de temiz duruyor.
Şimdi diyor ki provizyon ödemesi olacak diyor. O bizden güvence bedeli gibi bir şey. Sizden onu alıyor, sonra da iade ediyor. Kiralamayı başlat. 15 dakika süre veriyor aracı bulmanız için. Aracın fotoğraflarını koymuşlar. Diyorsun ki kontrole başla. Kaporta, camlarda ya da lastiklerde herhangi bir hasar var mı? Bakalım. Farlar iyi mi? İyi. Öne de bakalım. Farları iyi. Camlar iyi mi? Camlarda da bir kırık yok. Lastikler iyi mi? Lastikler. Tamam, aslında yok diyebiliriz buna. Tamam, aynalar da iyi. Kapıları aç dedim. Diyor ki mesafeni algılayamıyoruz. QR kodu okutun diyor. Lütfen ön arka cam üzerindeki QR kodu okutun diyor. Şu anda açılmış olması lazım.
Deneyeyim mi?
Şimdi diyor ki arabanın içerisinde bir hasar var mı diyor. Vallahi sıfır araba ha. Ona da hayır dedik. Kiralamayı şunu biraz geri alalım. En gerideymiş. Kiralamayı başlat. Şu anda süremiz başladı. 1 dakika olmuş ve 1.99 TL'den başladı. Arabanın anahtarı doğrudan burada geldi. Araba da çok iyi ya. Şimdi engine start stop diyoruz. Evet dostlar, şu an bir elektrikli arabanın içindeyiz. Yani motor sesi olmaması çok farklı. Bir de mesela ivmelenmesine bakalım.
Wow. <laughs>
Gerçekten çok iyi ivmeleniyor. Yani bu tabii bunun için yapılmış bir şey değil de. Şurada şarjımız gözüküyor. 286 kilometre ve %78 olarak. Sağ tarafta toplam gittiğimiz yol gözüküyor. Hızımız gözüküyor. Hem dijital, sade ve şık bir göstergesi var. TikTak'ın Kadıköy'deki lokasyonuna yol tarifi alıyor olacağız.
Araba da bayağı yeniymiş yalnız.
Evet, yani 1670 kilometrede.
Tertemiz.
Ya bu uygulamalar en çok yaygın olanlar. Bir tanesi Garenta.
Bir tanesi de Tiktak. Daha önce Garanti'de kullanmıştım. Hani ondan Martı'da kullandım. O farkı sadece çok kısa kiralamalar için çok uygun değil. Çünkü öncesinde bazı prosedürleri var. İşte arabanın çarpığı var mı, vuruğu var mı, kırığı var mı, herhangi bir sorunu var mı, fotoğraf çekin. Gene bıraktığınız zaman da Garanti'de aynılarını istemişti. Hani etrafını çekin, içini çekin gibi gibi. Bakalım bırakınca nasıl bir şey olacak göreceğiz. 1 saat 3 dakikalık bir yolumuz var. 34 kilometre. Burada ücretlendirme dakika üstünden yapılıyor. Bu aracın dakikası 2 TL. Farklı araçlara farklı kilometre ücretleri belirleniyor. Ani hızlanmalar normal benzinli araçlarda da ya da fosil yakıtlı araçlarda da olduğu gibi ani hızlanmadan kaçınmak gerekiyor. Bunun ekstra bir avantajı, fren yaptıkça rejeneratif enerji üretiyor. Otomatik olarak şarj oluyor. Belli bir fren seviyesi var. Frene ilk bastığınız zaman önce şarj etmeye başlıyor, sonra arabayı durdurmaya başlıyor. Genelde elektrikli araçların kurgulanma şekli bu şekilde. Sakin kullanımda hani çok çok rahat edersiniz. Aküden motora, motordan da tekerlere şu anda güç aktarıyorum diyor. Yani elektrikten harcıyorum diyor. Aynı zamanda klimayı da besliyorum diyor aküyle. Yani arabanın kendi aküsüyle. Şu anda çektim. Diyor ki ters yönde enerji veriyorum aküye diyor. Bastığım zaman tekrar harcıyorum diyor. Böyle bir akış göstergesi var. Hatta bunun da daha görsel hali aynen öyle.
Görsel bir şekilde de anlatmışlar.
Gelecek geldi arkadaşlar. Geleceğin elektrikli araba haricinde de bu olduğunu söylüyorlar. Yani diyorlar ki artık ileride kimsenin şahsi aracı olmayacak. Herkes paylaşımlı araba kullanacak. İşte bugün Kadıköy'e gidiyoruz. Bu arabayı alacaksın. Oraya gittiğinde bırakacaksın. Eğer her yerde olursa, bu her yerde kullanılabilirse çok da mantıklı olur. Yaklaşık 55 dakika daha yolumuz var. Vardığımızda kaç kilometre range'imiz kalmış, yüzde kaç şarjımız var. O detayları konuşuyor, görüşüyor oluruz. Evet dostlar, şimdi Kadıköy biraz yoğundu. Biz de Caddebostan'a geldik. Buralarda bayağı bir park sorunu var. Bariyerli bir otopark varmış gene İspark'ın. Şu an oraya geçiyoruz. Elektrikli araçla gitmek keyifli. İstanbul şehir içinde %80'le başladığımız şarjımız şu an %68. Gayet yeterli. Şimdi İspark Parkı'na park ettik. %68 şarjımız kaldı. 1706 kilometredeyiz. Aracı olduğu gibi bırakıyoruz.
Şimdi uygulama diyor ki toplam 1 saat 32 dakika sürdü yolculuğunuz. Toplam 183 lira. Kiralamayı bitir diyoruz. 3 dakika ekstra süre veriyoruz diyor bu kiralamayı tanımlama için diyor. Anahtarı torpido gözüne bıraktım diyor. Anahtarı torpido gözüne bırakmadık. Çünkü orada değildi aldığımızda. Bıraktım. Aracı temiz bıraktım. Kişisel eşyalarımı araçta bırakmadım. Tüm kapı camların kapalı olduğunu konu oluşma diyorum. Verdiğim bilgileri doğruyorum. Aracın park halindeki soldan fotoğrafını yükle diyor. Önden de bir tane fotoğraf istiyor. 183 TL diyor. Toplam ücret 125 liralık indirim var. 58 lira kartınızdan alacağım diyor. Ödeme yap ve kapıları kilitledik. Kapılar kilitlendikten sonra bir daha açılmayacak dedi. Tamam dedim. Tamam, bu kadar.
Bitti.
Bitti. Biraz yok, dönüşte çekeceğiz.
Tamam. Video da bitti. Dönüşte mi çekeceğiz?
Dönüşte çekeceğiz. Ne?
Dönüşte Marmaray'la falan döneriz yani.
Döneceğiz ya. Ya yok, olur mu öyle şey şu?
6.5 hours later.
Tiktak ve Zoe ile başlayan yolculuğumuz şu an Suadiye Marmaray istasyonunda.
Marmaray durağında <laughs> son buluyor.
Şimdi giderken bir 125 TL'lik indirimimiz vardı. O bayağı iyi geldi ama dönüşte
50 dakikalık yolu 100 küsür liraya gidecektik en az, değil mi?
100 ila evet
Çünkü dakikası 2 lira. O yüzden evet
50 dakikada yol gözüküyordu. Yaklaşık 100 liraya gidecektik. 40 liraya Marmaray'la gitmeyi tercih ettik.
gidiyoruz. <laughs> Elektrikli aracı en azından denemiş olduk.
Evet.
Tiktak'ı denemiş olduk.
Aynen öyle.
Fena değil, kullanılabilir.
Ya hızlı. Kullanım açısından güzel ama yakın yerlere şehir içinde kullanmak daha mantıklı. Böyle uzak yerlere biraz fazla yazıyor diyebiliriz.
Bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videoları da kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz.
Aktarmadığımız ve sormak istedikleriniz olursa onları da yorumda yazabilirsiniz. Bildiğimiz kadarıyla gene aktarıyor oluruz. Haberleşiyor, yorumlaşıyor oluruz.
Sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.
Güzel.